Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Diablo 2 videosuyla karşınızdayım. Uber video serimizi yapmıştık biliyorsunuz. En son birkaç gün önce atmıştık. Tristan Uber, Tristan diyeyim daha doğru olur. Orada arkadaşlar oldukça mesaj gönderdiniz. Dediniz ki abi bu Smite Paladin'de bir tanıtır mısın? En azından bize bir yol gösterir misin diye. Ben de o yüzden arkadaşlar direkt böyle bir build videosuyla karşınıza gelmiş oldum. Şimdi arkadaşlar orada da biliyorsunuz ilk baş Barbar'la başlamıştık. Sonradan Smite'e geçtik. Tabii ki bu Smite daha iyi onları indirebiliyor, kesebiliyor arkadaşlar. Tabii ki bu şunu da söylemek istiyorum. Her adam aslında Uber'leri kesme kapasitesine sahip ama sadece çok daha iyi eşyalara ve bazı özel yani skill'lere ve kombinasyonlara ihtiyaç duyuyor. Yani bazen standart build'ünüzde oynayamayabiliyorsunuz. Standart build'lerde sadece mesela bu Paladin biraz daha iyi, Barbar da çok iyi kesebiliyor. Onu özellikle Frenzy ile bile ben Uber'leri kesmişliğim vardır arkadaşlar yıllar önce. Tabi ona uygun çok yüksek silahlarımızın falan olması gerekiyor. Wild build'ün de <clears throat> çok özel bir build'ü var. Immortal King kesemiyor maalesef düz standart. Daha çok setler biliyorsunuz sizin runlara düşürmek için var zaten. Onlar daha çok bu en son Uber'leri biraz zorlanırlar. Ama özel runlu eşyalarınızı da her adamla kesebilirsiniz. Necro ile aşırı ihtiyacınız olmaz. Necro'yu zorlayabilirsiniz. Necro'da tüm petleriniz onlara bayağı iyi bir halde dalıp kesebilirsiniz arkadaşlar. Tabii Necro'nun biraz daha yüksek olması <clears throat> ve yaratıklarınızın da bayağı bir levelinin iyi olması lazım. Şimdi böyle bir ön girişten sonra arkadaşlar <clears throat> şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Bir de şunu söyleyeyim. Tabii ki tek de girebilirsiniz Uber'lere ama birkaç arkadaşınızla da girebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Adamınız çok iyiyse tabii ki tek rahat kesebilirsiniz. Bu Smith de kesebiliyor ama biraz daha teleporta şunu bu skill'lere ihtiyaç oluyor. Yanında arkadaşımız daha olduğu zaman da biraz daha destek atabiliyor size. Barbar bu konuda da bayağı iyi. Paladin de gayet iyi support olarak size destek atabilirler arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. <clears throat> Eşyalara geçen Uber videosu biraz değinmiştim ama burada adam akıllı. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk baş adamınızı level aldırırken ne yapacaksınız arkadaşlar? Level aldırırken kesinlikle Smite'le uğraşmıyorsunuz. Smite almıyorsunuz. Şöyle giriş yapalım daha iyi olacak. Smite'i unutun. Böyle bir skill yok deyin abi. Çünkü bununla tüm oyunu oynayamazsınız. Sizin yapacağınız normal <clears throat> ilk başta şuradan birkaç tane şu Z ile açıyorsunuz.
Zihni biraz daha level almanız yeterli. Elindeki ekipmanlara da bağlı. Baktın iyi kesiyorsun, level verme. Baktın iyi kesmiyorsun, azıcık level dokundur. O adamı tamamen build olarak düşünmeyin. Sadece karışık olarak ilerleyin. Şu kısmı açıyorsunuz, bu kısmı da açarsınız. Bunlara charge block kullanabilirsiniz. Şu defansifleri arkadaşlar level 30'da Fist of Heaven'ı alıyorsunuz. Fist of Heaven'ı aldıktan sonra tüm oyunu bununla oynuyorsunuz. Tüm eşyaları bununla her şeyini yapıp düşürdükten sonra en son <clears throat> buna Blessed Hammer'da olabilir. Hiç önemli değil. Hemen hemen ikisi de çok yakınlar. Şu biraz daha her şeyi biraz daha iyi vurur. Bu tek elektrik fazla vurmaz. Ama şu nasıl diyeyim, nerede bizim o Conviction ya, şu Conviction skill'ine zaten onları çok düşürüyorsunuz. Örneğin o arada bir yaratıkların üzerine dikkat edin. Dayanıklarını altları değiştiriyor onları. İşte siz yapıyorsunuz onu. Bazen yok edersiniz onu ve adamı dağıtabilirsiniz. Zaten holde vurursanız gayet iyi olur. Yani yapma şekliniz bu olacak. Çok yüksekten sonra ikinci bir paladin açmayacaksanız da adamınızda 3 tane sıfırlama hakkı var arkadaşlar. Normalde Hell'de ve Nightmare'de bunları saklayın. Eğer baktın onlarda da şeyin olmadı, biliyorsunuz şunları falan düşürdüğünüz zaman da şu token'ı yapmış oluyorsunuz. Bu token'ı da sıfırlayabilirsiniz. Yani bu adamı Smith'te sadece Uber boss'lara bir kenara ayırabilirsiniz. Ya bundan fazla şey oynanmak pek tavsiye etmiyorum ben. Normal düz oyunu sizin oynayacağınız biliyorsunuz. Kanalımız mevcut. Fist of Heaven build'ü onu yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bütün build'leri yaptık. Buraya kadar geldiniz. Hatta 17 skill point'ini daha vermedim ben. O halde kesiyoruz. <clears throat> Şimdi hemen Smith'i fullüyorsunuz. Aynı zamanda da bunu da fulllemiş oluyorsunuz. Artık burada çok yüksek bir defans ulaşacaksınız. Bunlarla işiniz yok. Tabii bunu vermek için de mecburen şunlara veriyorsunuz. Burada işimiz hiç yok. Ofans bölümünde fanatizmi fullüyorsunuz arkadaşlar. Bu gayet iyi olur. Başka bir şeye ihtiyacınız olmuyor. Defansif bölümünde de şuna bir tane vermeniz yeterli. Bunları biz kullanmıyoruz. Daha çok yanındaki arkadaşınız destek atıyor size aslında. Vigor'a bir tane verin. Bir şey olmaz. Şunları da maksimum lightning resistance'ı arttırabilir bunlar. <clears throat> Onun haricinde ekstrem bir şey bu adamda yok yani. Bunu build'i bu kadar ama Fist of Heaven build'ini mutlaka oynayın. Adamınızı öyle geliştirin. Ondan sonra da bu adama isterseniz geçiş yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu adamın <clears throat> ekipmanları biraz önemli. Şimdi şu tip level alırken şu düzleri tutun. Bununla özel bir grif silahı yapabilirsiniz bu adama. Şu tip kılıçlar olabilir. Bunları daha çok level aldırmak için biliyorsunuz. Monarch'ı kullanabilirsiniz. Speed yapmak için. Şu <clears throat> guard Neymiş bu? Will Helm seti çok çok iyidir arkadaşlar. Bunun bakın şapkası da var. Bende bir tane daha. Bunları komple kullanabilirsiniz. Çok yüksek magic ve size bu iyi vuruş sağlar. Arkadaşlar şu Black Mirror Robe şu set gayet iyidir. Özellikle level aldırırken. Şunun böyle komple seti var. <clears throat> Şu arkadaşlar Team Attribute çok çok iyi. Level aldırırken çok yüksek atış vuruş yapabilirsiniz. Şu daha çok barbarın ama bu elinizde bu varsa bu da olabilir. Bir de arkadaşlar Milabra setleri de mutlaka Irata setini de mutlaka tutun ve kullanın. Bu da çok çok bakın bu Irata, bu Milabra, hepsi bunlar Paladin setleri gayet iyi yapar. Şu özellikle Fist of Heaven build'lerine çok çok iyidir arkadaşlar. Aslında daha önce Paladin build'imiz var. Bir bakış atmıştık ama bunu da artık ben size komple hem level aldırmayı hem de şeyi anlatmak isteyeyim. Bu da Paladin'in <clears throat> bir seti. Ama ben çok performans göremiyorum. Yüksek level seti bu. Bir de Paladin'in kendi özel seti var. Üçlü. Buraya koymuş muyum? Öbür Paladin'i de koymuş. Arkadaşlar split olur. Split'i kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir, yani bu şekilde de adamımızı level aldırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu Güllün Feyzi mutlaka kullanın demiştim. Hatta şurada şakomuz var. Bu şakomaka da gözünüzde olsun. Arkadaşlar bu silah tamamen tercih ama bu silahın bir özelliği var. Defansı indirmesi ve Crushing Blow atması. Bizim Crushing Blow oranımızı, yani şöyle göstereyim ben, çok yüksek bir hale getiriyor. Bakın %83 çok iyi. Oran şapkayla beraber. Bir botumuz da var tabi. O yüzden o kadar iyi vurabiliyoruz. Şu Lion Hand gayet iyi olur. Demon'lara şimdi birkaç seçenek daha söyleyeceğim. Yine Raven Frost ve Current Wind olur. Şu arkadaşlar nerede o bizim? Şu ateş yüzükleri olur, duvarımız Wind Star olur. Yani bu tamamen size bağlı ama şunlar falan yine fena değil. Yani bunlar daha iyi seçenekler. High Lord mutlaka koyuyor Deadly Strike için ve Gore Rider'da ezme ve şey için koyuyoruz. Bunda Mythic Coil de kullanabilirsiniz. Yine Demon String of Ears de kullanabilirsiniz. <clears throat> Bunlar gayet bu adama yeterli arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şuraya geleyim. Bunda biraz bu biraz pahalı. Şimdi arkadaşlar Zakarum var. Zakarum da kullanabilirsiniz. Speed de kullanabilirsiniz. Yani ucuz yollu. Hiç abartmıyorum. Şu Monarch'la beraber Speed de yapabilirsiniz. Yani Zakarum'u daha da iyidir bunun ama bu ondan daha iyi. Çünkü bu biraz daha pahalı. Vex, On, East ve Doll istiyor. Exile, yani Path of Exile'daki Exile gibi sürülmüş bir adam oluyorsunuz arkadaşlar. En büyük özelliği size bir tane çok yüksek life tap atıyor.
Onu acayip hayat çalıyorsunuz boss'tan. Level 13 defans atıyor. Yani şu altta bakın görüyorsunuz parlıyor. Bir bizim defans tikini dağıtıyor arkadaşlar bu. Yani şöyle göstereyim. Şuradaki defansiflerden şunu atıyor arkadaşlar. Yani çok yüksek bir defansınız oluyor. Onu da arada bir onu yapmış oluyorsunuz. Bir de onları donduruyor falan. Yani çok maksimum cold ve fire. Öbürkü önemli değil. Ama şu faster block rate'leri falan gayet iyi. Ofansa vermesi iyi. Artı 2. Bir de adamları dondurması. Yani değil mi? Bu bosslara 1'e 1. Ama yoksa Zakarum koyuyorsunuz. Onu koyarsanız hayat çalamayacağınız için <coughs> şu eldiven alıyorsunuz arkadaşlar. Drakul'u bunu buraya koyuyorsunuz. Buraya herhangi başka bir kalkan koyuyorsunuz ve buradan hayat çalmanızı sağlamış olacaksınız. O yüzden de o şekilde yapabilirsiniz. Şuraya Enigma falan çok kullanılıyor bunda. Enigma daha iyi olur. Bossları daha çok bulmak için. Ama ben de o Enigma'nın bazı taşları yoktu. Ben bunu yapmayı tercih ettim. İyi ki de yapmışım bunu. Şu El Soldollo'yu da gayet iyi kullanabilirsiniz. Bu da size çok yüksek ekstra bak Chilling Armor verir ve damage'inizi de hayvan gibi arttırıp size biraz daha dayanıklılık sağlayabilir. Şimdi şöyle göstereyim ben. F2'den F2 yaptığım anda bakın şimdi defansımız 19.000'e çıktı. Gayet iyi. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Yani build'de bu şekilde anlatabileceklerim bu kadar ama şimdi oyunda şimdi burada ilerledik. Şimdi benim adam dayanıklı biraz düşük. Bu adam bana oynamak oldukça zor oluyor. Özellikle tek tek oynarsanız. Hani şimdi böyle rahatça ilerleyip gibi ama hani tek bir adama vurduğunuz için yani her adama böyle vurmanız gerekecek. Çok güçlü vuruyorum ben. Dağıtıyorsunuz resmen. O mage plate önemli. Onu alalım. Kalabalığı özellikle buraya girdim. Kalabalıklarda sıkıntı yaşıyoruz çünkü bu adamda böyle uğraşacağız. Şimdi benim de boss'a gideceğim. Boss'u yatırmam lazım. Ya boss'ları anında yer arkadaşlar bu adam. Yani bu adamın en büyük özel... Abi hep ışınlanıyor ya. İnanılır gibi değil ya. Allah Allah. Ya dağıttık. İşte bir şey düşmedi. Şu mage'de önemli. Pardon ya bu 25'miş. Siz satarız. Şöyle devam edeyim ben. Yani bu adamdaki en büyük sorun o. Yani bu adamı boss için yapacaksınız. Öbür adamı da rahatça yapabilirsiniz. Böyle uğraşırsınız.
Sorunu o. Yani uzun süre oynamak için değil bu adam. Yani boss için. Özellikle bunu göstermek istedim ben. Bak bosslara mahvedersiniz yani. Kaç boss varmış bu arada burada. Yani dayanıklılık çok kötü. Çok çok hayatımı indiriyorlar. Yani bu adamın sorunu o. Yani bu arada çok yüksek şeyler attı ya. Yüksek level attı. Şöyle yapalım. Yani bu adamın sorunu o arkadaşlar. Yani o yüzden özellikle size belirtmek istedim ben. Benim izlediğim, yani dediğim gibi Fist of Heaven ve başlangıçta Zeal'le Fist of Heaven'la Zeal ve Fist of Heaven skill'ine devam edip sonra adamı maksimum level'e geçirip veya da arkadaşlarınız varsa siz hiçbir şey yapmadan sizi taksiye alırlar, orada böyle devam edersiniz. Öyle bir adam haline getirebilirsiniz. Yoksa çok uzun süreçli ve oynaması çok keyifli olmayan bir adam aslında bu. Ama bir tane Uber'ler için en kolay bu diyor mu? Tercih tamamen sizde. Yapmak zorunda değilsiniz. Ama gördüğünüz gibi biraz daha rahat yapabiliyor bu adam. Bir köşeye atacaksınız bu adamı. O <clears throat> ara ara böyle Uber müber olduğu zaman da eşyanı toplayıp bu adama yavaş yavaş aktaracaksınız ve sonra gelip Uber'leri kesip veya sırf Uber farmı da yapmak için de sırf bunu yapabilirsiniz. Öbür farmları Fist of Heaven daha iyi yapıyor, daha rahat yapıyor, daha çok şey düşürebiliyor. Sonra bu adamı da bu şekilde biriktirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar Smite build'imden bu şekildeydi. Özellikle size bunu arada atmak istedim istekleriniz üzerine. Artık başka oyunlara şöyle ufak ufak bir bakmaya çalışacağız. Aklımızda birkaç tane oyun var. Onları oynuyorum ben. Sürpriz olsun. Oradan da o şekilde devam etmiş oluruz. Dediğim gibi burada yorumlarınızı ve abonelik butonuna şöyle bir göz kırpmayı unutmazsınız. Çok memnun etmiş olursunuz beni. Başka bir oyunda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.